Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Yine KS Games'den birçok oyunda karşınızdayım. Bugün Amiral Battı oyununun kutu açılışını yapacağız. Ve aynı zamanda nasıl oynanır size anlatacağız. Belki de size güzel taktikler vereceğim. Çocukken bu oyunu kağıt üstünde falan oynardık ama bence böylesi çok daha zevkli ve eğlenceli ve böyle çocukların hayal gücünü geliştirecek şekilde olacağını düşünüyorum. Hadi beraber açalım. Evet, taşınabilir Amiral Battı oyunu. Arkasında yetişkin yaşında kurun diyor ama 6 yaşından büyük çocuklar bunu tek başına kuramayabilir belki. Ama daha büyük çocuklar kuracaktır. Hemen açtım. İçerisinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Hem İngilizce hem Türkçesi çıktı bu arada. Çünkü biliyorsunuz KS Games Türk şirketi, üretimini Türkiye'de yapıyor ve yurt dışına ihracat da yapıyor. Oyun 2 kişilik arkadaşlar. Daha fazla kişi oynayamıyor maalesef. Çünkü Amiral Battı oyunu 2 kişilik. Doğası gereği bu şekilde bir oyun. Her iki tarafın gemileri var içinde. Radarları ve gemileri yerleştirecekleri yerler var. Şu şekilde bunlar tam kapanıyor. İçinden şeyleri alalım. Hop, kapandı. Çok şık bir şekilde. Çok güzel. Yapısı da hoş. Gördüğünüz gibi buradan A'dan B'ye, C'ye doğru koordinatları vermek için. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle sizlere gemileri göstereyim. Her takımın eşit sayıda aynı gemileri var. Şöyle dörtlü bir büyük gemisi var. Birli küçük bir gemisi var. Sanırım üçlü bir orta gemisi var ve diğer gemileri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de tıpaları var. Şimdi nasıl oyunlara geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açtık. Kutudan sonra oyunun kurulumunu gösteriyorum. Ondan sonra oyun kurallarını atıp bir tane demo oyun yapacağız. Şu üstündeki ibareye dikkat arkadaşlar. Çocuklarınızın sağlığı ve güvenliği için. Şimdi kutumu açıyorum. Bir tanesini size doğru tutayım şöyle. Bir tanesini de kendime doğru tutayım şöyle. Şu yanda gemileri aslında oynamadığınız zaman yerleştirmek için yer var. Şöyle hatta onları buraya yerleştirip koyayım arkadaşlar. Gemiler de çok tatlı ve çok şeker. Şöyle bakın. Çok kaliteli ve çok güzel yapmışlar. Hem oyuna başlamadan önce hazır dursun diye buraya koyuyorum. Hem de işimiz bittiği zaman kutusuna kaldıracağımız zaman da buraya koyabiliriz. Gayet güzel. Burası bizim alanımız. Burası karşı tarafın alanı. Burası radar alanı. Burası bizim denizimiz. Koordinatlar ve harfler var. Şimdi şu paketleri açacağım. Paketleri açtıktan sonra paketleri çöpe atacağım. İşim bitecek paketlerle. Evet. Bunun birazını kendime alacağım. Birazını karşı taraftaki arkadaşıma vereceğim. Açıyorum.
Şimdi birazdan oyun kurallarını anlatıyorum ve bir demo oyuna başlıyoruz. Şimdi beraber demo oyunu oynarken oyun nasıl oynandığını size anlatacağım arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere gemileri göstermek istiyorum. 5 farklı gemimiz var. Şöyle bildiğiniz gibi 5'li, 4'lü, 3'lü, 3'lü ve 2 olarak. Bunları diklemesine veya yanlamasına kafanıza göre karışık olarak diziyoruz. Tamamen kendi taktiğimize bağlı. Rakibimiz de diziyor. Rakibimize birbirimizin oyun tahtasını görmüyoruz. Kesinlikle görmemiz gerekiyor. Şöyle. Size bir tavsiye, çok yakın yapmayın bence gemileri. Çünkü vurursa diğerlerini de rahatlıkla vurabilecektir. Uzak koymak bence avantajlı. Bu benim fikrim. Evet, şimdi dizdim. Şimdi oyunu kimin önce başlayana karar veriyoruz. Ben centilmenlik yapayım. Önce Merve başlasın. Evet Merve. Öncelikle hemen bir koordinat söyleyerek atışını yapıyorsun.
A3.
A3 dedi. A3. Şurası. Gördüğünüz gibi benim orada gemim yok. Iska diyorum. Merve şuradaki A3'üne beyaz ıska yaptığı tıpayı koyacak. Şimdi sıra bana geldi. Ben tahminimi yapıyorum. D4.
Iska.
Iska dedi. Bir tane beyazı alıyorum. Şurada radar bölgemde. Burası radar.
Ben de kırmızı koyuyorum.
D4'e koyuyorum. Vurdun mu?
Hayır, hayır, vurunca kırmızı koyuyorum.
Vurunca kırmızı koyacaksın. Şimdi Merve'nin bir tane vurduğu senaryoyu göstereyim arkadaşlar. Oyunun kuralları gereği. Mesela Merve B2 desin bana.
B2.
B2'de gemim var. Vurdun. Vurduğunu söylüyorum. Ve dörtlü olduğunu da söylemek zorundayım. Dörtlü gemimi vurdun Merve. B2. Şöyle buraya kırmızı. Ha, ben de koyuyorum. Çünkü kendimin buraya battığını bilmem için. O da koyacak. O radarına koyacak kırmızıyı. Şimdi sıra bende. Ben bir tane sende vurayım. Nereye de gemim var?
Ben kırmızı mı koyuyorum?
Evet.
Emin misin?
Radarına koyacaksın kırmızıyı sen.
Ha, B2.
Ben sana da bir tane vurayım mesela.
Tamam, vur.
Neresi söyle.
C3.
Bilmediğim için. C3. Neyi vurdum? Kaçlıyı vurdum?
5 diye.
Beşliyi vurmuşum şurada. Şuraya kırmızı koyuyorum vurduğum için. Böylelikle arkadaşlar beşliyi vurduğuma göre gemisi şu şekilde veya bu şekilde. Bir sonraki atışımı oralara doğru koyarsam böyle hani vurmaya çalışırım. Böyle böyle birbirimize karşı koordinatları söyleyerek oyunu oynayıp bitiriyoruz. İlk önce kim bütün gemilere batarsa tabii ki de kaybediyor. İsterseniz bir el daha hemen göstereyim. Sen tanıyorsun değil mi? Merve, sıra sende. Söyle koordinat.
H9.
H9. Iska. Ben bir şey yapmıyorum. Iska da orayı. Burası onun alanı gibi düşünün. Radar. Burası benim alanım. C4.
Vurdum.
Vurduğum için arkadaşlar şuraya kırmızı koyuyorum.
Evet, bu oyunun bu versiyonunu daha zor oynamak isterseniz vurduğunuzda karşı rakibiniz kaçlı gemi olduğunu söylemesin. Daha zor olur. Mesela şu an söylediği için ben bunun böyle beşli gemi olduğunu şu an çözdüm. Bu yan yana geldi ya, muhtemel şöyle bir şekilde koydu gemisini gibi. Bu versiyon 1'de bir de versiyon 2 var. Birazcık ileri düzey oyuncular için daha zevkli oyun. Bombardıman oyunu deniyor. Oyuna başlarken herkesin birer birer atış hakkı değil de beşer beşer atış hakkı oluyor. 5 tane ben söylüyorum arka arkaya. 5 tane rakibim söylüyor arka arkaya. Fakat bir gemim batarsa 4'e düşersem bu sefer ben 4 kere söyleyebiliyorum. Karşımdaki 5 kere söyleyebiliyor. Daha hızlı bir oyun, daha eğlenceli bir oyun, bombardıman oyunu. Bunu da tamamen çok eğleneceğiniz bir versiyon olarak düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun oynadık. Sizlerle beraber oyun kurallarını öğrettik. Bizle devam edin. Diğer kutu oyunları açılışlarımızda görüşmek üzere. Sizlere veda ediyorum.